Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Bedwars'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölüm değil. Hoş geldiniz. İkinci bölüm niye yok dedim. Adamdaki rahatlığa bak, bizdeki şeyliğe bak. Adamda lag var adamda. Amma da lag varmış. Şakası değil, adamın bayağı lagı varmış. Şunu alayım. Elimde kalsın topu çünkü buradan atlayacağız. Rushlıyorum ben bayağı, hiç boş durmayacağım. Rushlara rushlara gideceğim. Abi sıkıştım oraya ya. Rushladık bayağı bildiğin. Hızlı bir rush oldu bizim için. O efsane de bu nereden geldi ya? Abi oyun mal mı? Ya oyun mal mı? <sighs> Ya bir de gelmişler tepeden giderler. Ben de aynı yapıyorum da. Bomban yoksa siyas atağa geçeceksin. Ya da shift'e basmayacaksın. Yukarıda bir yerde bu pezevenk. Amına amına. Abi bu nasıl vurma ya? Duvarın içine sıkıyor, ben ölüyorum. Ya böyle saçmalık var mı? <laughs> Yani. Abi fall damage'den o ölmesi lazım ya. Fall damage oldu ya. Fall damage ya. Bu nasıl saçma bir şey ya. Fall damage'den gitmesi lazım adamın. Fall damage'den gitmesi lazım ya. Asıl fall damage'den gitmesi lazım. Fall damage ya. Adı üstüne fall damage. Düştüğü an canı gitmesi lazım. Adamın canı hiç gitmedi. 8'de 8 gibi düştü ya. Ben bunu sinirlendim bize oyunlar Berkay'la ya. Abi arkadaşımla oynuyoruz. Çok sinir oluyoruz. Fall damage yemiyorlar. Biz yiyoruz ama. 4'ten düşüp fall damage yiyoruz. Allah'ım ya. Lan ne güzel rushladık. İkisini de kırdık yatakların. Fall damage'den dolayı orada bloğun içine sıkıştı. Kırmızının da işi gücü yok galiba. Ha buraya geldi ya. Saçmalık ya. Vallahi saçmalık. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tamamdır. Ha. Ya orada istersen bir şey de yapabilirdim. Abi her yere koydum, bir bloğu koyamadım. Arkadaşlar şimdi siz de o sıra like atmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı ve like atmayı, devamı gelmesi için elinden geleni her şey yapıyoruz şu an gördüğünüz gibi. Yani oyun bizimle biraz maytap geçse bile. Abi işte bundan bahsediyorum. Bu nasıl saçma bir şey ya? Gördünüz mü saçmalığı? Elma alayım bir tane.
Ya abi ya oyun sen benimle dalga mı geçiyorsun? Çok sinir oldum ya. Acayip sinir oldum oyuna şu anda. Bu nasıl bir ping ya? Bizde yok, internette sorun yok bu arada. Ya abi şundan mı? Bu nasıl vurma ya? Savurmayı görüyor musun? Böyle saçmalık mı var oyunda ya? Böyle bir şey yok oyunda. Savurma deyip uçuruyor adamı bir de ya. Bu adam iyi değil mi? Piç mi orada? Baksana vurma ya. Abi vurmuyor ya. Boşluğa vuruyor piç ya. Ay, çok sinir oldum. Acayip sinir oldum bak. Ya yok. Ben hep kazanıyordum bu maçları. Bu ya vurmuyor adam. Sola vuruyor. Ben sağdayım, adam sola vuruyor. Vuruyor ya. Nasıl o kadar hızlı metreye atıyor beni ya? O kadar metreye atamaması lazım. Attığı metre belli. Şuradan vuruyorsan şuraya kadar gider. Adam beni ta ileriye doğru atıyor ya. Aa yine geldi. Abi hiç sevmiyorum şu map ya. Nereden bileyim ben bu map olduğunu? <laughs> Çok sinir oldum oyuna ya. Acayip sinir oldum. Altın da vermiyor ya. Adam şimdi sağdan mı gelecek, soldan mı? Ben nereden alayım ya? Bizim bu peşimde peşimde. <laughs> Abi Kerimcan Durmaz'ın müziği aklıma geldi. Bu arada adamlar hile de olsa oyun bunu fark etmiyor. Onu söylemiş olayım. Abi sonra demeyin adam hile falan diye. Oyun bunu fark etmiyor bile. Yani abi <laughs> yok böyle saçmalık ya, ben nasıl öldüm yine ya? Ya yok ya, bu oyun harbiden benimle maytap geçiyor ya. Acayip maytap geçiyor benimle bu oyun ha. Çok sinir oldum bak bu oyuna. O bu oyun benimle acayip maytap geçiyor bu arada ha.
Amına koyayım bir insan. Ya işte ya abi sıkıştı bunların içine sıkıştı ya. Koşmuyor amına kodumun çocuğu. Açsam bana bir sürü yiyeyim ben bunun anasını avradını ağzına sıçıp geliyorum ben şunun bir ya. Abi ya abi ya abi ya. Allah'ım ya. Abi yok böyle bir gerizekalılık oyunda ya. Hani diyeceksin ping mi var? Pingim internetim iyi. Sunucular anasının nikahından bağlanıyor. <laughs> Abi ye şu Allah'ım lanet olası yemeği ye artık ya. Ya ye ama şu sıçtımın elmasını artık. Ye amına koyayım ya. Ne ye zorlu bir elma ya. Abi yemeği yemiyor ya. Yemek yemiyor, elmayı yiyemiyor daha. Ya lanet ya. Ne lanet bizde oyuncusun sen ya. Ya sonuncuda hile yaparlar. Ya abi sıkıştı oraya yine. Sıkıştı. Ya bu amına koyayım bu nasıl harita böyle ya? Ya bu Hypixel sunucuları da saçmalık ya. Ya mavi de gerizekalı ya. Fall damage'den canınız gidiyormuş. Abi ne fall damage? Adamlar da fall damage yiyor. Bizden niye fall damage? Abi oyun sorunu, ben ne yapayım? Al işte. Ha, sonra biz suçludur. Oyun yapımcıları suç ettiniz. Hadi elma ver artık, ver ama ya. Ölürüm şimdi, şunları koyayım da. Yanarım yanarım ateşlerde yanarım. O kırmızı dudağından bir öpücük alırım. Alırım alırım.
Diyeceksin sen mi gerizekalısın oynayamıyorsun? Abi bu oyun çok... Abi yurt dışından bağlandığımız için bir yerden sonra mala bağlıyor. Onu da söylemiş olayım. Ama her şeyi aldım, bir şunu alamadım. Evet elmaya elma diyorum. Evet elma. Arkadaşlar koşmam lazım. Kırmızıya gideceğim. Abi bu kadar uzun mu burası ya? Abi bir darmadağın edeyim de. Edebilirsem tabii. Size göstereceğim darmadağını nasıl edeceğim. Ya ben aslında hızlı koşuyorum. Oyun bende maytap hiç. Günde kaplamış. Günde kapladığı için. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Hadi. Hadi at at. Bununla kılıcı geliştireceğim şimdi. Ondan <laughs> daha ki cabalarımla beraber. Bir tane de kılıç alalım, bir tane de elma alalım.
O elime versen. Onu elime nereye koyuyorsun? Elime. Şu an pink kaldı, pembe kaldı ve ben kaldım. Abi koy şu yünü artık ya. Bu haritayı çok dikkat etmemiz lazım. Bunun boşlukları var. Öyle bir saçmalığı var bu oyunun. Hani şundan bahsediyordum ya şu an. Ya oyun sen mal mısın ya? Demişten düştüm ya. Mal bu oyun, yeminim mal ya. Abi ya sen ne aptal bir oyunsun ya. Ya fall damage'den de düşmezsin ya. Abi çok saçma ya. Sinir oldum gerçekten, çok sinir oldum ya. Bak ya. Nerede bu elmas? Zümrüt, zümrüt ne elması? Baksana her yerde boşluk var ya. Gel de öldür diyor bizi ya. Gel de öldür ya. Allah gel de öldür diyor ya. Bu pembe ne yapıyor burada? Abi ya. Ha, bir saattir savaşıyorum. Bir bok yapamadım. Zırh da değil. Diyeceksiniz abi sen kötü oynuyorsun. Arkadaşlar şimdi İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.